Tarih boyunca aklını ön plana koyan her kişi, Firavun ve Nemrut gibi isimler adı altında karşımıza çıkmaktadır. Kur'an-ı Kerim'deki tarihsel anlatımla gözümüzün önüne getirilen bu gerçekler, Kur'an-ı Azimuşşan'ın tarihsel metodolojiyle tefsir edilemeyeceğini de ortaya koyar. Bu sözü bugünkü anlayışın bir kısmı kabul etmeyebilir. Hakikat odur ki, Resulü Kibriya aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e bu ayeti kerimeler inerken ona, "Ya Resulullah, senin yaşadığın devirle Nuh Aleyhisselam'ın, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ve Hazreti Musa Aleyhisselam'ın ne alakası var? Onlar tarihte yaşamışlar, gelmişler, geçmişler, görevlerini ifa etmişler. Sen o geçmişin hikayelerini niye bize anlatıyorsun diyebilirlerdi. Demediler. Gönül hakikatiyle aklı başında olan her insan bilir ki tarihsel olarak bize anlatılan her değerin arkasında bize bir işaret ve gerçek vardır. Bir şey tarihte yaşamışsa ve iyiyse, bugün o iyilik tekrar edildiğinde ona dahil olabilme ya da o şey gibi olabilme imkanı vardır. Tarihçiler zaman zaman savaşları ve olayları kendi tarihi süreci içerisinde değerlendirmek lazımdır, derler. Aslında bu, işin içerisinden çıkamadıklarında söyledikleri bir bahanedir. Tarihte ne değişmiştir ki? Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri şeriatin hükümleri bazı noktalarda değişiklik gösterse de tevhid, hakikat ve hikmet değişmemiştir. İnsanoğlu bedeniyle, nefsiyle ve ruhuyla başından beri aynı değil midir? Cennetten yeryüzüne indirilen Hazreti Adem Aleyhisselam'ın oğullarının yanlışının devamı tarih boyunca yaşanmadı mı? Öyleyse tarih aslında önümüzdeki gerçekleri bize anlatmaktadır. Bu yüzden Kur'an-ı Azimuşşan'da tarihin gerçeklerini gözümüzün önüne koymaktadır. Tarih bir geçmiş ilmi değildir. Tarih geçmişin ve geleceğin içinde var olan tüm zamanların ilmidir. Buna rağmen Kur'an-ı Azimuşşan'ın tarihsel süreçle değerlendirilmesi lazım denilmesi abestir. Sahabe-i kiram vahyi ilahinin hükümlerini dinlerken, "Ya Resulullah, bu konuyu bir de Nuh Aleyhisselam'ın dönemine göre değerlendirmek lazımdır" demediler. Çünkü başından beri beyan ettiğimiz üzere tarihte yaşanmış her gerçek önümüzdeki bir başka gerçeğin ta kendisidir. İnsanoğlu için imtihanın takdiri değişmediğinden hakikat hiç değişmez. İnsanın hiç değişmeyen nefsini tanımak adına ayeti kerimelerdeki izaha muhtacız ve bu izahla bizlere anlatılan gerçek kişilik kuramını da doğru anlayarak hayatımızda neyi değiştirmemiz gerektiğini öğrenmeliyiz. Firavun, Hazreti Musa Aleyhisselam'a ve onun getirdiği dinin sahibi olan Hazreti Allah'a isyan ederken, bugün bizim vücudumuzdaki nefsimizin ve onun yanı başındaki dostu şeytanın yaptığından çok da farklı bir şey yapmıyordu. Aklın Firavun'u getirdiği yerden çıkartarak gönlün hikmetiyle hareket edersek, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vahyi ilahiden süzülüp gelen gerçeklerle ümmetini nasıl doğru yere sevk ettiğini anlayabiliriz. Gönlün hikmeti hasıl olmadan akıl ile mücahede ve mücadele mümkün değildir.